Türkiye'nin hava kuvvetlerini modernize etme hamleleri, Eurofighter Typhoon savaş uçakları ve Meteor uzun menzilli hava-hava füzeleriyle yeni bir aşamaya giriyor. M B D A tarafından geliştirilen Meteor füzelerinin Türkiye'ye satışına Fransa'nın onay verdiği yönündeki iddialar, bölgedeki gerilimi artırdı. Özellikle Yunanistan, bu gelişmeye sert tepki göstererek Fransa'dan resmi açıklama talep etti. Türk Hava Kuvvetleri, mevcut savaş uçağı filosunu modernize etmek için uzun süredir Eurofighter Typhoon uçaklarını tedarik etmeye çalışıyordu. Almanya'nın satışa yönelik ambargosu nedeniyle süreç sekteye uğrasa da, İngiltere ve İspanya'nın girişimleriyle satışın önü açılmaya başladı. Son olarak Fransa'nın Meteor füzesinin Türkiye'ye satışına olumlu yaklaştığı iddiaları gündeme geldi. Bu füze, görüş ötesi angajman kabiliyetiyle savaş uçaklarının düşman uçaklarına yaklaşmadan saldırı yapmasına olanak tanıyor. Eurofighter Typhoon uçaklarıyla entegre edildiğinde Türkiye'nin hava muharebe yeteneklerinde önemli bir sıçrama yaşanması bekleniyor. Yunanistan, Türkiye'nin Meteor füzesi alımını bölgedeki askeri dengeleri değiştirecek bir hamle olarak değerlendiriyor. Yunan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Fransa'nın Atina Büyükelçisi Laurence Auvillard ile görüşerek resmi açıklama talep etti. Dendias, yaptığı açıklamada bu satışın, Fransa ile Yunanistan arasındaki stratejik ortaklığa zarar vereceğini belirtti.
Atina yönetimi, Fransa'nın Türkiye'ye Meteor füzesi satmasının müttefiklik ruhuna aykırı olduğunu savunuyor ve Paris'ten bu konuda net bir açıklama bekliyor. Türkiye'nin Eurofighter ve Meteor füzesi tedarik süreci, Avrupa içinde de görüş ayrılıklarına yol açtı. Almanya başta olmak üzere bazı ülkeler Türkiye'ye silah satışına mesafeli yaklaşırken, İngiltere ve İspanya gibi ülkeler satıştan yana tavır sergiliyor. Son gelişmeler şu şekilde ilerledi. Almanya, Türkiye'ye Eurofighter satışı konusundaki itirazlarını geri çekti. İngiltere, Fransa'yı Meteor füze satışına onay vermesi için ikna etmeye çalışıyor. Fransa'nın Türkiye'ye Meteor füze satışı için olumlu bir adım attığı iddia ediliyor. Bu gelişmeler, Avrupa'daki savunma sanayi işbirliklerinin aynı zamanda siyasi kararlarla şekillendiğini gösteriyor. Türkiye'nin Meteor füzesi ve Eurofighter Typhoon tedariki, hava muharebe kabiliyetini önemli ölçüde artıracak. Uzun menzilli angajman yeteneğiyle Türk Hava Kuvvetleri, olası tehditlere karşı üstünlük sağlayacak. Ayrıca Türkiye, Gökhan füzesi adı verilen yerli bir B V R hava-hava füzesi geliştiriyor. Ancak Gökhan'ın hizmete girmesi birkaç yıl sürebileceği için, Meteor'un kısa vadede önemli bir caydırıcılık sağlayacağı değerlendiriliyor. Türkiye, Meteor füzesiyle şunları kazanacak. Uzun menzilli hava-hava angajmanı kapasitesi artırılacak. Düşman uçaklarına karşı erken angajman yeteneği sağlanacak. Gelişmiş elektronik harp ortamlarında üstünlük elde edilecek. Eurofighter Typhoon uçaklarıyla birlikte hava üstünlüğü pekiştirilecek. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon ve Meteor füzesi tedariki, savunma sanayi açısından önemli bir kilometre taşı olabilir. Ancak bu süreç, NATO içindeki dengeleri ve Türkiye-Yunanistan ilişkilerini de doğrudan etkiliyor. Fransa'nın bu satışa nihai onayı verip vermeyeceği ve Almanya'nın tutumu, sürecin kaderini belirleyecek. Yunanistan'ın tepkisi ve diplomatik girişimleri devam ederken, Türkiye'nin savunma sanayinde hem Avrupa ile işbirliği yaparak hem de yerli projelerini geliştirerek ilerlediği görülüyor. Gökhan füzesinin tamamlanmasıyla birlikte Türkiye, uzun vadede kendi B V R füzelerini üretip kullanabilecek duruma gelebilir.